Burada korkunç bir rant var. Bu rezerv alan çok güzel bir kanun çıktı. Anayasaya aykırı 90 günde sizi evinizden ediyorlar vesaire.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı sadece İstanbul'da dönüştürdüğü konut sayısı 695 bin. Yıllık 80 bin konutun üzerinde bir rakamdan bahsediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kiptaş'la beraber Başakşehir'i inşa etti. Başakşehir'in %70'inden fazlası Kiptaş ürünüdür. Fakat 2019'dan günümüzde İstanbul Yenileniyor diye Sayın İmamoğlu'nun duyurduğu bir site var. Orada raporlar var. Bakarsanız 5 yıllık vadede İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından dönüştürülen konut sayısı yanlış hatırlamıyorsam 14 olması lazım.
14.
14.
14 proje.
Evet, 14. Hatay İskenderun'un acil dönüşüm alanı olarak dönüştürülmek istenmesi ancak açılan dava sonucunda bugünkü yasa o günlerde olmadığı için rezerv alan beyefendi ifade ettiler. O yürütme durduruldu ve maalesef İskenderun'da çok sayıda insanımızı kaybettik. Fatih'in dönüşümü 6 Şubat depreminden 2 ay önce İstanbul Mimarlar Odası tarafından yapılan itirazla durdurulmuş. Şimdi o mahkemenin durdurduğu karar sonucunda o eski evlerde yaşayan ve evini dönüştüremeyen insanlar Allah korusun hayatını kaybetse hesabını kim verecek?
Hı hı.
O oda mı verecek, durduran mahkeme mi verecek? Bunu da vicdanları teslim etmek gerekiyor.
Ben bu arada arkadaşlar uyardılar beni. Hakikaten 13 konut yazıyor İBB'nin sitesinde.
Diğer tarafta 695.
Evet.